Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, kariyer konularında çok şanslı bir sürece giriyorsunuz. Statünüzde artışlar söz konusu olabilir. Evlenebilirsiniz, terfi alabilirsiniz, anne baba olabilirsiniz. Bu alanlarda oldukça güzel gelişmeler söz konusu olacak gibi gözüküyor. Tüm bunlar olurken aynı zamanda sosyalleşme konusunda da çok fazla enerji sarf edeceksiniz. Bu hafta çok yerinizde oturamayacaksınız gibi göstergelerimiz mevcut. Aşkla ilgili konularda birazcık dil yarasına dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Aynı zamanda yatırımlarla ilgili konularda da çok risk almamanız gereken bir haftadasınız. Çocuklara çok para harcama potansiyeliniz var. Çocukları mutlu edelim. Zaten onların duası bizim sırtımızı yere getirmez. Bu hafta ilişkilerle ilgili kadersel etkileşimlerde söz konusu. Hani tanıştığınız biri gerçekten partneriniz olabilir, uzun ilişkiniz olabilir. İlişkinizle ilgili önemli kararlar verebilirsiniz. Genel olarak desteklendiğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Zaten tam tepenizde bir yeni ay gerçekleşecek. Dolayısıyla amaçlarınıza kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir haftanın içindesiniz.